Hepinize selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir labubu çizdim. Labubulu squishy yapacağım arkadaşlar. Şöyle örnek bir çizim yaptım. İki tane yapacağım. O yüzden bir tane daha kağıdım var şöyle. Bunun üstüne de bunu çizeceğim arkadaşlar. Ben bakarak çiziyorum. Siz isterseniz tabletin üzerine kağıdı koyup da çizebilirsiniz. Çok basit. Küçük yaptım zaten. Bunun için ihtiyacım olan malzemeler makas, kağıt, kalem, silgi ve boya kalemleri arkadaşlar. Şöyle mum boyam var. Şöyle markerlerim var. Bir de tabii ki bant. En son bunu bantlamamız lazım. Bir de içini doldurmak için pamuk veya kağıt kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peçete de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte böyle iki tane labubu çizdim. Şimdi bunları boyamak için renk seçmem lazım arkadaşlar. Bakın çok güzel renklerim var. Bir tanesini pembe yapacağım. Bir tanesini de yeşil mi yapsam? Şöyle bir pembem var arkadaşlar. Bakın. Tam böyle labubu rengi. Bir tane şundan yapayım. Bir tane şöyle güzel bir yeşil veya ha şu da olabilir arkadaşlar. Bakın bu mavi de çok güzel bir renk. Bir tanesini bu renk yapacağım. Evet. İşte bir tane mavi, bir tane pembe. Arkadaşlar yüzünü de ten rengi yapacağım. Şöyle bir mum boyadan ten rengim var. Bence gayet güzel olur bundan. Evet arkadaşlar, labubuları boyadım. Bakın şöyle. Biraz beyazlık bırakacağım arkadaşlar kenarlarında. Bantlayacağım ya çünkü. Şöyle daha kolay olsun bantlaması. Altındaki kağıtla bir keseceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekil üstüne bant yapıştırdım arkadaşlar. Bakın. Bunları kesip arkaya yapıştıracağım. Şöyle yapıp arkaya bantlayabilirsiniz. Bakın.
Bakın arkadaşlar, lavaboyu şöyle bantla yapıştırdım kenarlarını. Şurada biraz açıklık bıraktım. Buradan dolduracağım. Şu eski kullanmadığınız kağıtları, defterleri şu şekilde yırtıp şöyle yapıp içini doldurabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle fazla kağıt harcamamış olursunuz. İçini iyice kağıtla doldurup şurayı da bantladım arkadaşlar. Bakın. Tam böyle kızımın istediği gibi. Kızım böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Sürekli yapıyor. Şu an evde yok. Görünce çok mutlu olacak kesin. <laughs> Bakar mısınız? Nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi şunu da yapacağım. Bakın. İşte bu da bitti. Bakın çok güzel oldu. Sesleri çok güzel. Çok güzel sesler çıkarıyor. Arkası böyle. Önü böyle. Bakın ya, çok tatlı. Bir tane mavi, bir tane pembe squish'im oldu arkadaşlar. Hem de labubulu. Beğendiniz mi? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.